Bütün bir gençlik namına söylüyorum. Atatürk, ulu gazimiz, biz sana tapıyoruz. Halkalar kopamaz, eriyemez ve koparılamaz. Onun erimez demirini sen döktün, hamurunu sen yoğurdun. Koparılamaz diyorum. Çünkü yaratıcı gazisine tapan bu halkalar aynı kan, aynı iman ile birbirine kaynamış ve Atatürk'ünü çevirmiştir. Atatürk bu gençlik zincirinin, bu kuvvet akınının aslanıdır, gençliğin kanıdır, ulusun canıdır. Sorarım sizlere, kansız gençlik yaşar mı? Cansız ulus olur mu hiç? Şaşarım Türk'ün özüne el uzatmak isteyen şaşkınların perişan akıllarına. Onlar unutmasınlar ki Türk'ün toplu vicdanındaki birleşik iman, gazi imanı karşılarına dikilecek ve onları en yakın bir zamanda inletecek, kanını dökecektir. Arkadaşlar, kanunlarımız nihayet aklı başında olan insanlara ceza vermektedir. Fakat insanlığın üstünde olan bir varlığa, ATATÜRK'e suikast hazırlayanları ancak insanlığın üstünde düşüncelerle halletmek lazımdır. Bu iş ulusun ulusal benliğine terk edilmelidir ki toplu bir vicdandan gürleyen bir hükümle melunlar layık olduğu cezayı bulsunlar. Türk ulusu devrimlerinin sembolü olan Atatürk'e karşı yapılacak suikaste değil, bu fena fikrin akıldan geçmesine bile tahammül edemez. Bu uğurda gençlik ve ihtiyarlık, canı olan Atatürk için kanını dökmeye her an hazırdır. Kahrolsunlar ihanet ve salgından kurtardığı şehrin sokaklarında ona hainen pusu kuranlar. Kahrolsun Türk milletine bir vatan, bir medeniyet ve bir gelecek yaratan bu büyük insana kıymak isteyen alçaklar. Hayır, Türk ulusunun imanı derindir. Bu büyük insan Atatürk, mucizelere ve insanlığın üstüne çıkan bir kahraman, insan silahlarının tehlikesinden masundur. Bütün bir gençlik namına söylüyorum. Atatürk, ulu gazimiz, biz sana tapıyoruz. Bize sen de inan. Hepimiz seni yaşatmak için kan vereceğiz, can vereceğiz. Büyüklüğünün karşısında duyduğumuz iman varlığı inan ki sana fena fikir besleyen kafayı kurutur ve bu fikri yoğuran kanı bir an içinde doğurur.
Her yılın, hatta her günün bile kendileriyle birlikte peydalanan melun kafileleri olabilir. Fakat bütün bir tarih boyunca melunluğun bu kadar iğrenci görülmemiştir. Bir fiskelik canı ve kapkara gölgesiyle güneşi söndürmeye geliyor. Sırasına göre her zaman onun için vermesini bilenlerdir. Bravo. 1 milyon defa tekrarlanabilir. Başını omuzları üstünde ağır bir yük gibi, suç gibi, günah gibi, bayağılık gibi taşımayanlar o başı güle güle, türkü söyleye söyleye.
Türkiye'nin yıkıntısını isteyen bu baykuşlar bilsinler ki artık Türk milleti yıkılmaz. Türk milletinden kapılacak taht, çalınacak hazine kalmadı. Gözleri altınla kamaşan, burnunun önünü görmeyenlerin başı Türkiye'nin güneşini söndüremeyecektir. Kendilerine uygun bir dünya yaratmak, güneşi söndürmek isteyen, bu aydın gökleri karanlık etmek isteyen baykuşlar, bu yarasalar, bu vampirler artık bilsinler ki Atatürk'ün dört yanını çeviren, kalpleri kendisine çelenk olan, göğüsleri kendisine set olan bir Türk milleti vardır. Bu memleket, bu güler yüzlü topraklar, bu aydın gökler, damarlarında asil Türk kanı dolaşan, ünü dünyaları aşan Türk memleketidir. Bu memleketin büyük önderi Atatürk, Türk milletine can verdi. Atatürk'ün canı da Türk milletidir. Aradaki bağ can bağıdır. Onu koparmak isteyenleri biz İzmir kıyılarında da gördük. Bu bağ İskender'in kör düğümü değildir. Bu bağ milyonları bir cana bağlayan, milyonları bir kalp haline getiren.
Bu bağ milyonları bir cana bağlayan, milyonları kalp haline getiren, Orta Asya'dan kopup gelmiş, kurunu önüne katmış, asırları saniyeleştirmiş, her attığı adımda bir tarih yaratmış bir milletin bağıdır. Teriyle kendi ekmeklerini kazanan, kendi güçleriyle şereflerini, zaferlerini koruyan namuslu adamlardır.